Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere DLS 21'e gelen yeni o beklenen efsane güncellemeyi bugün size anlatacağım. Arkadaşlar, arkadaş maçı nasıl yapılır size onu göstereceğim. Hani çok basit. Hani 2 dakika bile almayacak. Hemen şurada daha fazla giriyoruz. Hemen kalemle göstereyim aslında. Şöyle daha fazla yazıyor. Hemen oraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şu sağ üstte görünen arkadaş maçı arkadaşlar. Bu yeni güncelleme, daha güncellememişseniz Play Store'a gidin güncelleyin. Gerçekten efsane bir güncelleme. Hani burada arkadaş maçına tıklıyorsunuz. Buradan mesela herhangi bir kod salıyorsunuz. Mesela ben 63 63 yazacağım. Ondan sonra bunu arkadaşınıza söylüyorsunuz. Yani beraber bir bağlantı kurarak. O da aynı kodu giriyor. Ondan sonra tamama basınca beraber maç oynuyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Bu kadar basit. Mesela yerel çok oyuncuda girdiğimizde aynı Wi-Fi'ye bağlanma gerekirdi ama burada aynı Wi-Fi'ye bağlanmaya gerek yok. Yani ne kadar uzak olursanız olun, yani aranızda şeyler olsa bile yine maç yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani çok basit. Eğer videom o kadar da, eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.